<laughs> Diğeri de, diğeri de.
Short var.
Nice.
Nice abi lan, hayırdır?
O.
Yarrak.
<laughs>
Oha.
Kapı.
Hadi canım ya. 95 vurdum ya.
Kolsuz pezevenk.
Çabuk lütfen. Adam. Yarra.
Orada abi, orada kapının arkasında.
Aman amına koyayım.
Gobi gobi gobi.
Kral geldi adam. Ben nereden vurdum arkanda?
Burada abi, burada. Burada da bir pici var, 59 vurmuş.
Short short.
Short ula short. İt oğlu it.
Amına kodumunu. Geldi. Kral B'ye dönün.
Uf, kafadan tek. İt oğlu it.
Aynen AWP var. B gidin, B gidin, B gidin, B gidin. Gobi gobi gobi. Bomb gobi. Stupid fuck.
Allah belası vere.
Puh! Amına çaktım.
Flash yok mu lan kimse?
Gel abi gel.
Kaç amına koy. Hele siktir dalalım be.
Gobi gobi.
Go B team go B.
Gobi ulan gobi. Göstermeyin göstermeyin.
Çamka.
Ya amına kodumunu.
Hadi bir kişi kaldı. Lan geldi.
<laughs>
Yarrak.
Ya.
Allah belanızı versin ha vallah.
Vacık açmış hileyi ya. Go fast, go fast. No time.
Lan bunlar mal ya.
Sorry, sorry.
Siktir. Sorry'miş.
Abi yok ya. Long.
Vay senin Allah belanı vere vallah.
Right.
Long'dan rush'la Mehmet abi. Long'dan rush'la. Arkanda.
Başlayamıyorum ki adam bir koyuyor öldürüyor amına koyayım. Hadi lan lütfen şöyle.
Rush B. Last.
Adamsın.
Nice.
Nice tabi lan.
Bir yerde 4-4 var ondan lütfen ya da keleş.
Be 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 abi böyle bir vuruş yok ya. Vallahi böyle bir şey yok ya.
Bomba düştü bede. Tamam öldü. Öldü o.
Lütfen bir tane anasını siktim. 80 vurdum.
Bombalarımı aldım artık onlar düşünsün. Yarrak. Aha. Ben içindeler.
Oğlum o adama ne oldu? Niye öldü o?
Bombalarımla. Dayanamadı bombalarımı.
Vacık da düştü oyundan. Vacık da gitti amına koyayım.
Abi B tünel içinde, B tünel içinde.
Vacık var.
O piç hackti biliyor musun? Çıktı bilerek.
Bak ya. <laughs>
Çaldırmam. Anca beraber oldu amına koyayım.
Demek ki şerefsiz ama şey. Hile. Niye kaçtı?
Lütfen AFK öldürme yakalım.
Tamam abi.
AFK.
Şey yakalım hadi yak. Yan pezevenk yan. <laughs>
Cayır cayır. Ben de yanacağım amına koyayım.
İşit gibi.
Yanıyorum ben de.
İşit gibi adam şey yaptık ya. İnfaz ettik. <laughs>
İt oğlu it. Böyle adam vurduğunu zannediyor geri zekalı. Mal. Bunun ismini de söyleyemiyorum.